Tapunun alınması kooperatif ortaklığını sona erdirir mi? Tapusunu alan ortak taşınmazını satabilir mi?
İlk soruya cevap verelim. Sorunun baş tarafına cevap verelim. Hayır. Tapunun alınmış olması ortaklığı sona erdirmez. Ortaklığın sona erdirilmesiyle tapunun alınması ayrı ayrı hukuki işlemlerdir. Sorunun ikinci kısmına gelince, yani kooperatiften tapusunu alan ortak taşınmazını satabilir mi? Bu da az önce söylediğim gibi taşınmaza sahip olmakla, yani taşınmazın tapusunu almakla ortaklığın devri işleri birbirinden tamamen bağımsız hukuki işlemlerdir. Haliyle de bir yapı kooperatifinde kooperatiften edindiği taşınmazının tapusunu alan ortak, ortaklığından bağımsız olarak da tapusunu yani taşınmazını satabilir, tapusunu devredebilir. Bunda yasal bir engel yoktur. E, böyle durumda yani konutu veya iş yerini sattığı takdirde kendisi ortak olaraktan kooperatifte kalmaya devam edebilir.